Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte Berke'nin Berke'nin hesabında U C L paket açılımı artı harika bir çekilişle karşınızdayım. Gerçekten kıymetli bir çekiliş. Çekiliş detaylarını sizlere söyleyeceğim ama önceki bu videoya destek olmayı unutmayınız. Arkadaşlar lütfen ama lütfen e, videoları biraz izleyin ya. Yani sırf çekilişe, <laughs> mesela dün çekilişe katılanlar ondan sonra videonun kalanını izlememiş. E, mesela videoyu e, izledikten sonra da çekilişe gidebilirsin kanka. Bunda çok problem görme. Şimdi Berke'nin problemi dört yüz on beş milyonluk bir kadroya rağmen inanılmaz bir kimya sıkıntısı var. Gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Çok güzel bir kadrosu var. Ya maşallah var ama Berke'nin ihtiyacı olan bir husus var ki o da kimya. Umarım bu kimya bir an önce düzeltir. Bu çekilişi bizlere tekrardan imkan sunan Berke'ye teşekkür ederim. Videoda gelecekti ama bir aksilik oldu diyelim. Videoda bulunamıyor. O yüzden arkadaşlar sizlere çok selamları var. Zaten yorumlar kısmında görürsünüz. Çekiliş şartları söylüyorum. Kanala abone olduktan sonra arkadaşlar videoya like atıp katıldım diye yazıyorsunuz. Bir de Instagram'dan takip ediyorsunuz. Ve gerçekten bu da size sözüm olsun. Benim sözüm olsun. Bu üç tane çekilişin şeyini Berke sağlıyordu. Ben de arkadaşlar ee, şimdi özel ders veriyorum. Özel ders veriyorum arkadaşlar. Özel ders verdikten sonra e, harçlığımı aldığım zaman bir kişiye de benden olsun arkadaşlar. E, yani yüz yetmiş lira. Gönül ister ki herkese alabileyim arkadaşlar ama yüz yetmiş kişilik bir yıldız biletini de ben bir kişiye dağıtacağım. Bu da size sözüm olsun. E, ben de bir tane dağıtacağım. Bunu da tekrardan belirteyim. Tekrardan söyleyeyim. Videoya like atıyorsun. Kanalıma abone oluyorsun. Katıldım diye yazdıktan sonra Instagram'dan muhakkak takip et. Çünkü arkadaşlar Instagram'dan kontrol edeceğim. E, çekilişlerimiz olacaktır. Bak Berke ile bunu sıklaştıracağız inşallah, Allah nasip ederse. Biz hemen paket açılımımıza gidelim. Çok güzel paket açılımlarıyla karşınızda olacağız. Bakalım iki tane seksen dörtten neler çıkaracağız. U C L yıldız biletine gittik. Bayağı güzel bir paket açılımı olacak bu arada. İlkinden ne geldi? Portekiz. Meo ve Porto'dan kim geldi? Fabio Vieira geldi. Daha iyisi gelmesini isterken bir de Fernando geldi. Çok yani underground, yani çok iyi oyuncular gelmediğini ifade edeyim. Peki bununla yetinecek miyiz? Hayır, tabii ki de bununla yetinmeyeceğiz arkadaşlar. Gideceğimiz yerler olacak ve gideceğimiz yerleri de çok kısa bir şekilde biraz sonra size göstereceğim. Biz D grubuna gideceğiz. Ee, Berke D grubuna gitmemi istiyor. Buradan paketlerimizi açacağız ama tabii ki arkadaşlar paketler öncesinde biraz ana kısma gitmemiz lazım. Ana kısmında kullanmamız gereken yerler var. Buraları hızlı bir şekilde kullanalım arkadaşlar. Bir tane seksen dördümüz burada çünkü. Bakalım bu seksen dörtten ne geliyor? Umarım seksen dört artı uuu Alex Telles. Kıymetli, güzel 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 Manu. Ama tabii İspanyol çıksaydı daha çok tatmin ederdi bizi. Şimdi buradan üç yüz harcayalım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan gidip e, şuradaki paket açılımlarına bakalım neleri çıkaracağız. İlk başta buradan biraz ilerlememiz lazım ve Berke yüz on iki gen yapmayı da bu arada çok fazla bir yolumuz kalmadı. Umarım onu da bir an önce başarabiliriz. Şuradan biraz puan açmaya devam edelim arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi bizim için kıymetli.
Oyuncuya gitsek fena olmaz da oyuncuya gidebilir miyiz bilmiyorum. Şimdi videoyu izliyorsunuzdur muhakkak. Çekiliş detaylarını hatırlatmak istiyorum sık sık. Videoya like, kanala abone oluyorsun. Ondan sonra yorum yapıyorsun katıldım diye ve Instagram adresinden beni takip ediyorsun ki bu teyitli olsun. Çünkü Instagram'dan çekiliş e, detaylarını paylaşacağım. Ve dediğim gibi sözüm olsun. Berke üç tane paylaşıyor. üç tane verebiliyor. E, ben de bir tane vereceğim arkadaşlar. dört adet sezon pas çekilişi, yani Star Pass çekilişi, Star yıldız bileti çekilişi, konuşamadım. dört tane yıldız bileti veriyoruz. Yani arkadaşlar Türk ben tek verebilseydim arkadaşlar çok pahalı olurdu, yedi yüz lira. Ama Berke sağ olsun bana bu sponsor, e, bu sponsorluğu sağladı. Kendisine tekrardan teşekkür ederim. Umarım e, güzel şekilde güzel yerlere hep birlikte geliriz diye tahmin ediyorum. Kesesine bereket diyeyim ve biz buradan devam edelim. üç tane videoda yapacağız bunu. üç tane videoda katıldım yazacaksınız. Bu şekilde ilerlemeyi sağlamaya çalışacağız. Bir tane oyuncu çıkarana kadar arkadaşlar buradan paket açacağım. Yani böyle bir şans inanın yok ya. Böyle bir şans inanın yok. Neden böyle bir şansımız yaver gitmiyor ki? Neden bir şansımız yaver gitmiyor ki? Hadi abi artık lütfen. Artık lütfen. Abi sen şaka mısın ya? Gerçekten şakasın herhalde sen. İnanılmaz. Harbiden inanılmaz. Vereceğin... Ya abi bak ya. Ya gitsene abi yola. Kaç tane açtım? beş yüz harcadım galiba. Ve beş yüzden bir tanesinin bile yola gitmiyor oluşu da gerçekten çok absürt bir durum. Yani gerçekten absürt bir durum. Olmamasını isterdim böyle. Gerçekten böyle olmamasını isterdim. Hadi artık. Ay Allah'ım. Vallahi gel de çıldırma biraderim. Gel de çıldırma. Ha gitti, bismillahirrahmanirrahim. Hadi be. İyi bir oyuncu Brezilya. E biraz önceki sol bek Alex Telles. United. Evet. Güzel, beş yüz kırk K bence fena değil. Peki gidelim abi, şurada beceri boostunda bir şey var mı? Ya ah Berke, ah şu kimyayı ayarlayamaman var ya. Ah kardeşim ne diyeyim ki sana ben. Şu beceriyi geliştir demişti. Uzun pas. Yes. Çok güzel oldu. yüz on iki olduk galiba. Galiba yüz on iki olduk. Galiba yüz on iki olduk. Güzel. Ee, şurada da sekiz yüz kırk bir X P. Hmm, bu X P biraz sıkıntılı. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Gittik abi buraya. Gittik abi buraya. Ana kısma geldik. Ondan sonra A V D gruplarında bizim çalışmalarımız mevcut. bir milyon jetona ne kadar kalmış? Daha var. Ee, daha var. A V B gruplarından D'ye gidiyoruz. Hemen D'yi ayarlayalım abi. D'de oyuncularımız var. Mevcut oyuncularımız. Burayı dokuz K'ya tamamlayabiliyoruz mu bu arada? Ee, bir dakika, galiba tamamlıyoruz değil mi? Biz burayı dokuz K'ya tamamladıktan sonra oyuncularımızı almaya devam edelim. on tane çıksak altmış altı yüz tamamlıyoruz. Yani net tamamlıyoruz. Biz hemen burayı tamamlayalım. Bu arada gerçekten seksen yedi gen oyuncu gelmesi de Çok kıymetli oldu. yüz on iki gen oldu. Ah, kimyayı da düzeltebil-, düzeltebilse çok güzel olur. Benim doksan kimya oldu. yüz sekize doksan. Berke'nin ise şu an yüz on iki, e, seksen dört. Tabii seksen altı olacak inşallah. Allah nasip ederse. Ondan sonra herhangi bir şekilde <laughs> problem kalmayacaktır diye düşünüyorum. Ben hemen hızlı şekilde devam edeyim. Beceri boostlarını açmaya ve, e, işimize koyulmaya diyelim. Hadi bakalım, let's go. Şansımız yaver gitsin ki biz de güzel işler başaralım. Devam ediyoruz abi, devam ediyoruz abi. Devam ediyoruz abi. Hadi bakalım. Beceri boostlarını almaya devam edelim. altı yüz seksen beş. Grup puanları dediğim gibi kıymetli. Grup puanlarını öğreneceğiz şimdi. Bir tane daha yola gitsek efsane olur. dokuz bin yapacağım buraya arkadaşlar. dokuz bin yapıp orada daha iyi şekilde. dokuz bin oluyor mu bilmiyorum. Galiba oluyor. En azından olsun be. En azından olsun be. Hadi bakalım. Şuradan açmaya devam ki. Şuradan açmaya devam ki. Ondan sonra oradaki oyuncuların kim olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Gerçekten çok samimi bir şekilde söylüyorum. Çok merak ediyorum. Grup puanı altmış gene. Grup puanı altmış ki sekiz bin altı yüz altmış, orayı dokuz bin yapıp üç tane oyuncu açalım. Belki üç oyuncudan bir tanesi bizim şansımıza iyi gider diye tahmin ediyorum, en azından temenni ediyorum. Beceri vermeye devam. Beceri alın arkadaşlar. Öne çıkan beceri alın. Coins bir şekilde kasılıyor. Bak coins bulabiliyorsunuz ama beceri gerçekten biraz zor. O yüzden beceri abanın. Beceriye abanın. Beceriye abanın. Başka da benim diyecek bir şeyim yok. Alan Costa'yı da verdi. Gayet güzel. Peki başka bir şey verecek mi? Bakıyoruz. Evet. Vermeye devam. Vermeye devam. Okey. dokuz bin yapacak mıyız ya? Bir, bir zahmet ol artık. Bir zahmet ol artık. Ol da üç tane açalım biz. Gittik yola. Çok güzel oldu. İtalya sağ kanat bek kimdi bilmiyorum. Aa, bu oyuncu biliyorum bu arada. Zappacosta. Grup puanı dokuz bine çok az kaldı. Bu son. Bu son paketimiz olsun. Son paketimiz olsun abi. Tamam, son paketimizi açmış bulunmaktayız. Okey. Chatim okey. Umarım buradasınız değil mi? YouTube'dasınızdır umarım. Şöyle devam edelim. dokuz bini bulduk mu? Bulduk. dokuz binde belki burada Carvalho istiyor. Kanka ondan sonra şey gitmemiz lazım bu arada. Bizim gitmemiz gerek. Abi gelir mi bir Nacho? Gelir mi bir Nacho? Hadi bakalım. Hadi bakalım. İspanya stoper istiyoruz. İspanya stoper istiyoruz. Lütfen Brezilya. Meo kimdi bu? Oo kötü. İyi vermedi galiba. Usta vermedi. Aynen. Marcos Antonio verdi. Kötü verdi. Gerçekten kötü verdi. Beklemiyordum.
Gerçekten beklemiyordum. Neyse abi devam edeceğiz. Buradan kimi verebilir? Dzeko'yu verebilir. Hadi abi ya lütfen. Nacho Fernandez'i ver bize ya. Biraz şansımız yaver gitsin. Kurban olayım. Lütfen. Bir totem yapalım. beş, dört, üç, iki diyelim mi? Diyelim değil mi? Hadi bakalım. Basıyorum. Bastım abi. Bastım abi. Bastım abi. Hadi. Hadi. İspanya yok. Şili'yi verdi. Kötü verdi gene. Abi niye bugün böyleyiz? Neden? Gerçekten neden diye sorasım var. Kanka çok kötü açıyoruz ya. Şansa bak. Bir on beş bine daha işler yoluna girecek de. Yani neden böyle onu anlamış değilim ben sadece. Daha iyisini isterdim. Son. Bari buradan bir şey var ya. Gerçekten bari buradan bir şey var. Kurban olayım. Brezilya gene Shakhtar. Abi gerçekten inanılmaz kötü verdi. Yani inanılmaz kötü verdi. Ya bu kadarı da olmaz ya. Yemin ederim bu kadarı, bu kadarı da olmaz. Abi ne derler ki buna? <laughs> Çok fazla denilecek bir şey yok. Arkadaşlar bu, buraya, buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Videoların daha uzun olmasını istiyorsanız da lütfen <laughs> yorumlar kısmına sık sık bırakmayı unutmayın. Gökhan abi yorumlar uzun olsun diye. Ben videoyu kapatıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çekiliş detaylarını sizlerle paylaşmış idim. Ben kaçtım. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın.